İlkokula başlama yaşı sizce de küçük değil mi?
Kaç? 6 mı?
7.
7 iyi değil mi ya? 8 biraz daha fazla olmuş oluyor. İyi oluyor okula gitmeye çocukların falan açılıyorlar, eğitiyorlar. Ama ilkokulun şekli iyi değil. Yani o sıralar, okul düzeni, okul binası falan bunlar ürkütücü. Okul cennet gibi olması lazım çocuklar için. Yani çocuk çantayı kaptığı gibi sevinçle okula gitmek istemesi lazım. Çocuk ağlıyor okula giderken. Ağlamak değil yani çocuk gidemediği için ağlaması lazım. Öğretmenden şefkat, hademelerden şefkat. Yani. Enfal suresi 29'da Cenab-ı Allah diyor ki eğer Allah'tan korkup sakınırsanız bak Allah'tan korkup sakınırsanız size doğruyu yanlıştan ayıran bir nur ve anlayış verir diyor Furkan. Ama Allah'tan korkmuyorsa zaten hiçbir şey ona etki etmez. Allah'tan korkmak yani Allah'ın sevgisini kaybetmekten mümin korkacak.
İnşallah.
Allah'ın onu terk etmesinden korkacak mümin. Dolayısıyla cehennemden korkacak.